Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft takipçi haritalarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, keep inventory yapar demiş, yapalım. Ee, kurallar: bir blok kırma, iki zorda kalmadıkça game modu açma, üç mutlaka bir sekiz birde oyna. Tamam, zaten bir sekiz birdeyim. E, hikayemizi de bir bakalım. Sen her günkü gibi işe giderken sadist bir tarikatın üyeleri seni kaçırır ve seni parkuru tamamlamak şartı ile serbest bırakmaya karar verir. Parkuru tamamla ve evine dön demiş. Yani yine parkur yapacağız. Güzel. Işınlan ve başla. Labirente hoş geldin demiş. Labirente hoş geldin. Hoş bulduk. İki kere yazmış. Bu labirentin üstü açık, o yüzden zıplayarak burayı geçebilirim diye düşünüyorum ve buldum bile kapıyı şurada. O yüzden çok rahat bir şekilde bu labirenti geçeceğiz. Evet, kolay bir labirentti. Ee, arenada savaşa hazır mısın demiş. Hazırım, gece yap. Yapalım. Zaten gece ama işi garantiye alalım. Ee, spawn point'imizi de çekelim. Yağış zaten yok, yağmur yok şu an. Ekmek verir demiş. Ekmeğimizi de alalım buradan. on tane yeter herhalde. Tamam. Ee, şuradaki chestleri de bir alalım. Bu chest'te de aynı şeyler var galiba. Evet, aynısı. O yüzden sadece Golden Apple alıp yoluma devam ediyorum. Ee, evet, moblar geldi. Allah, bir dakika, bir dakika beyler. İlk bir elmamızı yiyelim. Canımız gitmesin. Şimdi gelin. Evet, orada iskeletle zombi kapışıyor kendi arasında. Ya da iskeletle iskelet kapışıyor. Bu ne yapıyor? Bu niye geziniyor bilmiyorum. Sen gel bakayım bana. Evet, fazla zor değildi burası da. Zaten bir, iki, üç, dört, beş. Burada da beş. Toplam on tane yaratık çıktı. Fazla zorlamadı. Zaten elmam var. Ee, gündüz yapalım. Yemek verir. Yine mi ekmek veriyor? Tamam, hadi alalım bir beş tane daha. Parkur level bir demiş. Evet, parkura geldik. Spawn point'imizi çekelim. Yağış yine yok. Ve parkurumuza direkt giriş yapalım. Ee, evet. Bunlara basınca beni geri atıyormuş galiba, değil mi? Aynen. Güzel. Command bloklarla yapmış, gayet güzel bir map'e benziyor. Ee, şimdi gündüz yapar demiş, yapsın. Yağışı durdurur. Yemek istemiyorum artık. Spawn point'imizi de çekelim. Parkur level iki demiş. Ee, düşmemeye çalış. Düşersen yüzerek gelirsin. Ha, buradan düşersen buradan geliyorum. Tamam. Zaten buraları okumuyorum çünkü aynısını yazmış oluyor. Neden bilmiyorum. Herhalde iki kişilik map. Ama ben tek kişi oynuyorum. Şu ince camlar da kolay olmuş. Güzel. Çit geliyor demiş. Evet, görüyorum şu an. Ama çitlerde fazla zorlanmıyorum. O yüzden sıkıntı yok bu konuda.
Tamam, kolaydı. Burada da bir portal var. Bakalım oraya gireceğiz mi yoksa süs mü yani? E, havuzdaki sandıktan şalteri al ve kapıyı aç demiş. Eğer gardiyanlar spawnlanmadıysa şalteri çek. bir sekizde oynadığını belli edelim demiş. Yani bir sekizdeki gardiyanlar mı gelecek? Anlamadım ki. bir sekizde gardiyan mı var? bir sekiz güncellemesi de, de hiç bilmiyorum gerçekten. Araştırmadım da. Ee, şimdi spawn point'imizi de çekelim. Yağış zaten yok. Dispenser'ı çalıştır demiş. Tamam, hazırız. Bunu çekiyoruz ve evet. Aa, bir sekizde gelen balıklar herhalde bunlar. Ne yapıyorsunuz lan? Kanımı mı emiyorsunuz oğlum? Uzak durun benden. Dur, bunlar çok hasar veriyor olabilir. Ben bir elmamı yiyip işi garantiye alayım. Şimdi gelin bakayım. Yaklaşamıyorum ki elemanlara ya. Dur bir. İki tanesi gitti. Bir tane kaldı. Nerede o? Lan vursana şuna, vuramıyorum ya. Heh, tamam. Şimdi buradaki şalterimizi de alıp yolumuza devam edelim. Ee, bitirdin, trene bin ve özgürlüğüne git demiş. Şunları da alalım. Bunlar ne işe yarayacak bilmiyorum ama koymuş alayım dedim ve bayağı bir özellik gelmiş burada. Ya da bilmiyorum yani. Evet, özellik gelmiş. Şimdi bunda da aynı şeyler var. Zaten bunlar Ender e, sandığı olduğu için hani bunda ne varsa bunda da o oluyor. O yüzden fazla şey yok bu konuda sıkıntımız. Şimdi e, yağış başladı bu arada. Keşke burada da bir yağışı kapama tuşu olsaydı. Şimdiki görevin cehennemde demiş. E, düğmeye bas, öl ve cehenneme git. Ölmeden gidemiyor muyduk yani? İlla öleceğiz. Hadi gidelim bakalım. Aa, evet bak, direkt buradaki portalda doğdum. Demek ki bu yüzden koymuş bunu buraya. E, cehenneme hoş geldin, parkuru tamamla. Diril ve son görevine git demiş. Oku oku, neyi okuyayım? Ha, bunları mı? E, Golden Apple demiş. Mutlaka barışçıl yap, barışçıl yapmak için indir. İndirdim. Buradan da bir Golden Apple'larımızı alalım. Bir on tane alsak yeter. Bir bundan yiyeceğim, bir diğer Golden Apple'dan. Zaten bir sürü var. Şimdi evet, bir de cehennemde parkur yapıyoruz. Bu da güzel. Ee, slime blokları atla demiş. Slime bloklar nerede? Burada. Şu yolu takip edeceğiz galiba. bir sekizde gelen e, ışıklı taşlar bayağı havalıymış yalnız. Çok hoş yani. <laughs> Şu an görünüşte bayağı bir güzel duruyor. Şuradaki tabelayı da hemen okuyalım. Ne demiş? E, düşersen merdivenden çık. Ha tamam, merdiven burada. Aa, ilk defa düştüm ya. Bu çitlerde böyle düşmeye alışık değilim normalde. Çitler çünkü çok kolay geliyor bana. Niye bilmiyorum ama.
Tamam, kolay bir parkurdu bu da. Ee, şu taşları takip ederek böyle bir yere geldik. Bakalım burada ne yapacağız. Cehennemdeki son görevin demiş. Ee, Barışçıl'dan mutlaka çıkar. Tamam, normal aldık. Burada ne yazıyor? Hepsini öldür ve düğmeyi al demiş. Allah, bunlar ne? Dur dur. Hemen elmamızı yiyelim. Yoksa bunlar bizi öldürecek. Acayip vuruyorlar çünkü Allah. İyi ki elmamız var yani. Bir an öldüm sandım ama ölmedim. Bir tane mi kaldı? Gel lan buraya. Tavuk ne alaka abi? Tavuk nereden çıktı? Evet. Şuradaki chestlerimizi alalım. Oha, bayağı bir düğme vermiş yani. Herhalde bir tane yetmiyor burada. Alıp gidelim. Aa, burada da bir portal var. Bu nereye atacak bizi bakalım. Nereye geldik lan? Ee, boss savaşı için git demiş. Gidelim bakalım. Aa bak, şalter gelmiş elime. Neyse, ben bunu tuşla da devam ettiririm. Ee, spawn point'imizi çekelim. Gündüz yapalım. Ekmek almayacağım. Yağmuru durdur artık. Ee, altın elma al. Yeter herhalde. Şimdi boss dediği için biraz korktum. Fazla aldım. Şöyle ikisinden de yiyelim. Artık savaşa hazırım. Üstümdekiler kırılmadı. Evet, güzel. Bu ne lan, böyle boss mu olur? İskelet at mı bu? Saldırmıyorlar. Neyse. Bana uyar. Size binemiyorum tabii, üstünüzde şey yok. Eğer yok. Boss deyince ben de kesin e, güçlü bir şey dedim. Ama güzeldi yani. Bu da görülmemiş bir şeydi sonuçta. Değişik bir boss olmuş. E, evet, bu tuşu da buraya koyalım. Yok, zaten burada plaka varmış. Ha, bitti mi? Oo, güzel güzel. Burası neresi? Burası labirent mi burası? Yo, burası farklı bir yer. Başlangıç yerim galiba benim. Neyse. Şuna bir daha basayım. Oynadığın için teşekkürler. Umarım beğenmişsindir demiş. Ee, güzel map'ti yani, beklemediğim şeylerle karşılaştım. Ve şunun altında yine bir yer var galiba. Ya da bunun gölgesi, bilmiyorum ama. Veya bir yer var ya. Evet. Ee, güzel map'ti dediğim gibi, uğraşmışsın belli ki. Hani değişik şeyler yapmışsın. İskelet at falan değişik olmuş yani. Sevdim map'ini. Eline sağlık diyeyim. Ee, diğer maplerde görüşmek üzere. Bu bölümden de bu kadardı. Bay bay.